King Player kanalından herkese merhaba. Ben Çağhan. Bugün yanımda gene Alperen var. Rocket League oynuyoruz. Durum böyledir. Alperen, söylemek isteyeceğim bir şey var mı?
Efendim.
Alperen açtım ortayı.
Yok canım. Ben drift çekiyordum, dur. Geliyorum. Aç orta. Oha.
Ne kadar profesyonel bir takımız.
2v2 mi? Aa!
Alperen girmedi.
Aa! Çağır.
Kurtardım. Hayır. Alperen <laughs> ne güzel topu tutturamıyoruz.
Oh.
Kanki ne yapıyorsun?
<laughs>
<laughs>
Ne vurdum ben? Oha.
Malafatı şak şak diye vurdu beynime. Selam canım ben amcanı. Açtım ortayı.
Vuracağım ben onu. Ah!
Süper atlayış.
Gol oldum yemin ediyorum. Ama bu gol.
Alperen <laughs> ben atacaktım o golü.
Atamadım ki.
Açtım ortayı.
Lan!
Alperen malafatı şak şak. No problem my friend. Açıyorum ortayı.
Mükemmel orta açtım.
Bir de ortaya yakın olaydı çok güzel olurdu biliyor musun?
<laughs>
Adam bana vurdu.
Ben de ona vurdum.
Sendeyiz Alperen. Bendeyiz. Mükemmel bir Alperen vur.
<laughs>
<laughs> Alperen. Bak şimdi. Ben mükemmel bir ve
Burada ben sana bırakıyorum. Ben burada sana çekiyorum.
vay oçvar. Ben de birden acaba ne oldu? Shift'e falan mı bastım diye düşündüm var ya. Bir baktım Alperen. Hello bitch.
<laughs>
Kaplumbağa gibi ters. Sendeyiz Alperen. Aç ortayı. Mükemmel bir orta.
Açtım. Gel. Sal.
Ama çok şey vurdum. He.
Aa.
Helal lan Alperen. İyikidir çok fena atıyorsun ama çaktım.
<laughs>
Orada düz vurarak nasıl topu sol tarafa attım.
Düşündürücü.
Çok çok zor bir şey.
Ranked mı kurdun?
Aynen.
Ey.
Sırf videoya girdik diye iyi oynuyorsun değil mi <laughs> Vay oyuncu?
<laughs> Yoksa hep troll.
Merak etmeyin. <laughs> 2-3 kişi izliyor zaten. Aç ortayı.
It's me.
It is Semih mi dedin ne dedin?
Ah. Yo.
Topa değemeyenler derneği. Alperen ellemeseydin gol giriyordu biliyor musun?
<laughs> Ah.
Malafatı şak şak.
Çekil o benim. Ya elleme ya.
Ben atamayacaksam kimse atamayacak. Ben de senin gibi vuracağım topa.
Gol mü lan? Vay anam.
Şimdi buna.
<laughs>
<laughs> Batman'lik senin neyine?
Çaresizce izliyorlardı. Aa. Vuruşum gol oldu lan. Ya oldu.
Alperen ne yapıyorsun? It's a me.
Of ne güzel kurtardım.
Hayır.
Kurtar onu. Helal.
It's a me. Alperen vur. <laughs> It's a you.
<laughs>
It's a you. Vurma vurma vurma.
Vuramadım.
Fark ettim.
<laughs> Ah. Oğlum iki golüm var. İkinciyim ya. Çekil lan.
Çekil lan.
<laughs> Vur.
Alperen ne yapıyor?
Lan patladım.
Mükemmel bir atlayış.
Mükemmel bir atlayış. Ah.
Alperen bana rövaşata çekti adam.
Ah. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Can ne yapıyorsun?
Lan oğlum kalp krizi geçirecek.
Kurtar kurtar.
<laughs> Kaledeyim zaten.
Kurtarsana. Aa benim. Hoppala. Hoppala.
Helal lan.
<laughs>
<laughs> Alperen bir golle seni geçiyorum lan.
Sen daha öndesin ben. Boost'a gidiyor.
Aa, gol oldu. Olmuş.
Onun gol olma olasılığı benim o sıra <laughs> gol atma olasılığımla aynı.
Ben drift çekiyorum valla.
Oh mis gibi kazandık. Yeah. Ümit 1'e ne? Bu ne la? Venom etiketli. Hangi arabaya çıktı acaba? O arada ben şöyle başlayayım. Videoyu kesmeyeceğim. Bu kim, Venom'a çıkmışım. Kanki bak şeyde de direkt sarı. Turuncu takımda da.
Ne lan?
Benim araba rengi.
Lan dur.
Şimdi more time sanırım. Evet mi? Evet.
Evet.
Alperen sen yardır. Ben boost'a gidiyorum.
First touch.
Alamadım. Boost'u alamadım. Olmuyor idi. Topa değemiyor idim. Alperen.
Çekil git lan.
Alperen.
Lan.
Neyse. Temiz top başarımısını verdi bana. Vallahi. Aç ortanı. Ne güzel ortaydı, hayran kaldım.
Mükemmel oldu.
Orta böyle açılır, ne yapıyorsun?
Gol mü lan o?
Yetişemezmişim, yok lan, imkansız.
Gol mü lan?
İmkansız.
Aç orta.
Açtım.
Bak şimdi. It's me.
Daha efsane orta açamazdım. Bak orada. La sen hayırdır la?
<laughs>
Bir kere de sen bana gol attır. Hep ben sana gol attırıyorum. Aç ortayı.
Oh. Uçtum lan.
Alperen sen mi vurdun lan onu?
<laughs> Evet. Kimse vuramadı ben.
Allah.
Oha.
<laughs> Bak benim sayemde vurdu gene. Malafatı şak şak.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Aç içeri.
Lan! Çekil git lan önümden.
Allah. It's me.
İti Semih mi dedin canım? O gol girmeyecek.
Hayır hayır.
Alperen çaktırma, ben bir şey demedim daha demin.
<laughs>
<laughs> Osurmuş tamam.
Bana geliyor. Havada uçuyorum ya.
<laughs> Başka nerede uçulur?
<laughs>
Ben saldırıyorum topa. First touch artı top bende kanki.
Aa, aç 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 aç. Açacağım top.
Mükemmel orta açarım.
Oha.
<laughs> Alperen ne yapıyor?
Lan çarpıldı mı? Aa.
<laughs> Çarpılmadın, adamlar sana iki koydu uçtun. Çekil. It is Sammy. <laughs> Sana fake attım.
Lan.
Alperen gol girecek bir şey yap. Vur Alperen.
Gol mü lan?
Yok lan keşke. Açtım ortayı.
Of.
Niye ben hep orta açıyorum? Bir kere de sen aç.
Ben orta açmayı bilmiyorum abi. Ah. Al orta. Vur ona.
Sami.
Oo.
Dalga mı geçiyorsun arkadaşım?
Ortanın kralını açtık.
Ortayı açtın mı kapattın mı? Şimdi onu bir doğru <laughs> söyledin kanki.
Açtım tabii ki de.
Ben de kapattım şimdi, ne diyorsun?
<laughs>
Ama kime?
Çekil. It's me. Aha.
Çok güzel It's Sammy yapıyorsun. Bu bunun gibi. It's Sammy.
Ah. <laughs>
Boost mu lan o?
Çekil lan.
Ne vuruyorsun arkadaş? Hepsini Mart ayındayız diye yapıyor.
Aç içeri, aç içeri. Oo. <laughs> Vur ona.
Alperen'in profesyonel vuruşu.
Oo.
Ne Alperen ne yapıyor?
Çekil lan.
<laughs> Alperen vur topa.
It's me.
Vurmuyor.
Hadi atak hadi.
Şuradan.
Ee.
Al ortayı.
Nice orta.
Adam kapattı ortayı. Aç ortayı.
Al al.
Açacağın ortayı. Alperen! <laughs> O gol girerse sana söverim.
Hayır. Girdi girdi.
Hayır!
Helal lan. O bende.
Nasıl?
Aa, ulan.
Hayır. Ben boost almaya gidiyorum.
Vur ona. Aa, gol mü? Gol gol gol. 10 saniye kala.
Aramızdaki puan farkına bakar mısın?
Bakayım. Tamam. 90.
Aramızdaki ping farkına bakar mısın?
Sen.
Neyse güzel kazandık ama. <laughs> Uçan bir insan mı? Alperen'le güzel kazandık be.
Helal.
Bakayım küme atlamışım.
Oğlum benim kümem vardı lan. 4 tane çizgiydi.
Acaba neden kümen gitti? Kanki kaç dakika geçti biliyor musun video başlayalı?
Neden? 5 dakika.
5 dakika mı geçti harbi mi?
10 dakika olması lazım.
İyi 15 dakika yapıp bitirelim o zaman.
Ay.
İyi ki çabuk başlıyor.
Ben de son anda sarı yaptım.
İyi ki sarı yapmışsın. Beleş skor, beleş şey alacaksın sandım. Kanki sen git, sen öndesin. Ben boost'a gidiyorum. İç semi yaparak vur.
It's me. First touch. Ama çarpıldım.
O first touch değil. First touch.
Dur dur. Gol yedik. Yememişiz.
Yemedik.
Lan oğlum.
<laughs> Yemin ediyorum kimse topa değemiyor.
Lan oğlum. Çeke git lan.
Alperen ne yapıyorsun?
<laughs>
Allah'ım uç.
Oha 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 uçtum.
<laughs>
Güzel boostladım. Ya bu adam ne yapıyor Allah aşkına ya? Ya bunlar ne yapıyor? Semi pro, semi pro.
Vurdum.
Oo oley. Sabri vurdu ve taç.
Para mı lan o?
Oldu işte ya.
Lan hep sen mi trolleyeceksin?
Allahu Ekber. Gol yedik yalnız.
Büyük bir şevkle geliyordum. Abi bir şey diyeyim mi? Ben karşı kaleyi uçtum.
Adamlar iyi atmış ama.
Adamlar ikisi aynı anda oynuyorlar lan. It's me.
Nasıl lan?
First touch. Oğlum bunlar ne yapıyor Allah için?
Onu ben de çözemedim.
Gol.
Vurdum, engelledim. At golünü.
Oha patlattı. Vur ona.
First touch.
Helal.
Bu endless touch. Kanki ben uçuyorum. Sen istiyorsan bir kere boost'a git.
First touch. Ama gol mü? Oh!
Hadi ya.
Lan. Hayır.
Alperen gol yiyeceğiz.
Aa atamadı Sabriler.
<laughs> Ciddi misin?
Vallahi.
Ben burada boost almaya çalışıyordum da.
Ya yemişim boost'unu gelsene.
Olaylardan çıktım.
Gol yiyoruz. Ya ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
<laughs> Vallahi bilmiyorum ben de.
<laughs>
<laughs> Topa değemiyoruz ki biz. It's on me.
Aç şunu. Aç onu.
Dur. Açacaktım da adam önümü kapat.
Hadi. Oley. Asist.
<laughs> Acı çektin dönemde.
<laughs> Gördün mü beni?
<laughs> Evet.
<laughs> Havada 5 takla attım lan.
Çok zor vurdum ama. Sade kerimle vurdum.
It's me. Çok geç kaldım lan.
Çok güzeldi. Engelledim ha. Alperen sendeyiz.
Ben uçuyorum.
Hepimiz topa vurmaktan aciziz. Vur bakayım. Çekil lan.
Oğlum
<laughs>
ne yapıyorsun oğlum? Ha dur.
Çekil lan önümden. <laughs> Karşıya. Ben de sana bir şey diyeyim mi? Ben toptan çok rakibe <laughs> vurdum.
<laughs>
Hani sen orada aşağıdaydın ya. Topa vurmak için uçtum ben.
Ha.
Adama rövaşata çektim.
Allah.
<laughs> Kendi kalesi.
Aa gol mü lan? Vallahi gol. Yok değilmiş. Helal.
Ama şimdi gol.
Asist baba.
Video çekince biz her oyunu güzel oynuyoruz.
Yoksa full troll.
<laughs> Aynen, troll olmasa bile oynayamıyoruz.
Dur. Vuracağım arkana. Ya sen niye boost'a
Sen mi? Boost mu lan o?
alamadım da boost'u.
Alperen engelledim adamı. <laughs> Embesil. Ne yapıyorsun diye hiç sorma kanki. Vay uç vay, boost almak için o kadar yol gel. Alperen açtım ortayı, vur.
Ah.
<laughs> Sen ne yapıyorsun? Lan önce bir kere de buz bırak.
<laughs> Bir tane şey harcıyorum sana buz basıyorum. Oh. Aa patlattı.
Za.
Lan patlatmasa var ya.
Hello motherfucker.
Aa gol lan.
Alperen nasıl?
What?
<laughs>
Abi dur. Ben orada patlıyorum ben. Aa. <laughs>
Ben adama vurdum, adam gol attı. Ben boost'a gidiyorum, boost sevdası.
Oha. Oğlum gol lan.
Hayır.
Helal be. Çekil git lan. Gol. Easy.
Ben alttan alıyordum mu?
Easy peasy.
Bak bak. <laughs> Morlar vs maviler.
Hı.
Beynim yumuştu. Ben ne diyorum Alperen?
Mor değil sarı canım benim.
<laughs>
Uf.
Helal lan. It's me. Ben direkt sağ tıkla diye.
Hat-trick yaptım lan.
Çok güzel vurmuşsun. <laughs> Hadi be.
Oha.
<laughs> Alperen bu videoyu izle kanki.
Tamam.
Gol attı. Adam o gol atma şeyiyle havada uçtu. Ben havada öylesine hareketler yapıyordum, uçuyordum. Havadayken adama geçirdim kanki.
<laughs>
It's fair.
Oha.
It's fair.
Oha ne yapıyor lan?
Ne bileyim abi, yürek yedim.
Çekil çekil. Ova. Ah kurtardı.
Vallahi helal olsun. Ben kendimi pro hissettim oyunun trailerlarındaki. Alperen ben kaplumbağayım. <laughs> Kolyem ben.
At onu. Nitrom yok ama atacağım.
Lan ben atacağım. Ama çok güzel vurdum ha.
Aa, puanlar aynı lan.
Harbi mi?
Skorlar aynı.
Ve benim 3 golüm var.
<laughs> Benim de iki asistim varmış ya bu.
Çok epik kurtardım ama. O değil de orada bir yürek yedim. Ulan acaba değebilecek miyim diye. Alperen adama çok güzel orta açtın.
Hayır.
Ah. Oha.
Akın Alperen. O kadar demedik. Alperen ne yapıyorsun sen?
<laughs>
<laughs> Adamlar birbirine çarpıyor.
Ne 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 ne.
Evet arkadaşlar, bugünlük daha bir videonun sonuna geldik. Umarım sevmişsinizdir. Abone olmayı, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı unutmayın. İyi günler.